Yaydığımız iç harcıyla birlikte şöyle önce baş kısmını hafiften rulo yapalım. Altına koyduğumuz poşetle birlikte yuvarlayalım. Yufkalarımız hazır. on sekiz adet yufka kullandım ve kalan sosun üzerine bir yemek kaşığı kadar süt ilavesi, bir yemek kaşığından az da sıvı yağ ilavesi yaptım ve böreklerin üzerine her yerine yiyecek kadar gezdirelim. Sosumuzu da yedirdikten sonra